Evet arkadaşlar, risk budur. Videoyu alıyorum. Sıralı maçında Layla oynayacağız. No troll. No troll. No troll M e, top rank sallıyorum. üç bin beş yüz doksan sekiz. <laughs> Evet, Layla ile oynayacağım. Abi troll yok. Bak gerçekten oynayacağım ama Layla karakterinin sizlere ne kadar güzel olduğunu göstereceğim. Sizler de bir like atarak, bir yorum atarak destek olabilirsiniz. Feni mi aldı? Emit? Why mid? Mid kim abi? Bu da gitti, Feni aldı. Yandık anasını. Evet arkadaşlar, ee, diyoruz. <laughs> Şimdi dur bakayım. E, atak speed artı psikel atak artı kritik atak, e, vurdukça bir buçuk saniye e, bu bu. Evet. Şimdi her şeyimiz hazır arkadaşlar. Bu build'ime bakayım. Bu build'im berbat. Bunu düzelteceğiz. Don't come top. Yunus mid sende kardeşim. Hasan sen benim yanıma gülüm.
Okey.
Cirvay, aha yandık anasını satayım. Çok seveceğiz. Evet, şu mesajımızı da alalım. Evet arkadaşlar, troll yapmıyoruz. Bakın söylüyorum. No troll. Ama siz denemeyin. Evde sakın denemeyin arkadaşlar. Pişman olursunuz. Yunus'cum mid sende kankam, biliyorsun değil mi? <laughs>
Fakir gibi ortada duruyorum ya.
Yunus şimdi ne yapacak acaba <laughs> Leomord'la midde, çok merak ediyorum.
Yeni meta.
Yeni meta kankam.
Kesin.
Leomord mid, Layla bot. Abi Layla'ya da o yani o, Layla'yı da oynayamayan bilmiyorum ya. Kendine oyuncuyum falan demesin ya. Anlatabiliyor muyum? <laughs>
Welcome to Mobile Legends!
Gel abi rahat ol. Bak Onur abin taşıyacak.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Sen benim ne kadar global olduğumu bilmiyorsun galiba. Yunus oyna artık, oyun başladı. Yunus alo, ses deneme bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on.
Geldim ben.
Tamam. Tamam. Ura ura lan Uranüs. O zaman mid kanka siz ikinizsiniz. Git adama yardım et.
Request backup!
<laughs> Bak bu gelecek ama ölecek kanka.
We can do it.
Daha o Layla'nın gücünü bilmiyor kimse. Siz rahat olun, ben halledeceğim. Al abi şunu, bak nasıl bunları fillemeye zorluyorum bak.
I will drive away the darkness.
Gel kankam, gel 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 gel.
Evet.
Hasancım gel. Bakayım o minyon gider mi? Gitmez. Gel biz bunu her türlü keseriz gel.
We can do it.
Şimdi bize hiç kimse şekil şukul yapamayacak Hasan. Rahat ol. Emin ellerdesin.
Evet.
Kesiyor şu an onu ki yeni kesti, yeni kesti. Gel. on dörtte mi çıkıyor? Evet.
Keep it up until you're as brilliant as me.
bir on dörtte çıkacak o şimdi.
First blood!
Bak first blood'ımız geldi bile, gördün mü?
Buraya geliyorlar. Buraya geliyorlar.
Buraya geliyorlar. Aynen mid geliyor.
Aynen.
Mid'i mid'i bir gör bakayım Hasan. Geldiler.
We can do it.
Yürü.
Gelmedi.
Bu böyle yok, gelmiyorlar Hasan.
Çek onu gel.
O ay alamadım. Ben sana o parmağı sokacağım.
I will drive away the darkness.
<laughs> Gel gel minyonlar, gel minyonlar.
<laughs>
Kankam daha bunlar hiçbir şeyin farkında değiller. Bak görüyor musun canının ne kadar gittiğini?
Ally has been slain.
Çöpler ya.
Keep it up.
Gitmedi
Abi Layla'yı
As
gitmedi.
eziklemeyin.
brilliant as me.
Bak nasıl öldü. Felç geçiriyor. Önce şunu bir keseyim.
We can do it.
Geber bakayım sen bir. <laughs> Ya diyorum abi, Layla kötü bir karakter değil ki. Sadece nasıl oynanması gerektiğini bilmek çok önemli.
I will drive away the darkness.
Tabii.
Hasancım ormana yaklaşacağız. Ananı avradını, Hasan geliyor.
Bak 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 bak.
Hasan geliyor.
Hop dodge.
Hasan dört oldu, geliyor Hasan. Kaç. Layla çöptür arkadaşlar.
Keep it up.
<laughs> Hemen değiştiriyorum konuyu.
An ally has been slain.
Arkadan Valir geldi. Tutturmasın o bize. Tutturamadı.
Geldiler.
Bu felç geçirdi burada.
Güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Ultisi yok onun.
Arkadan Leo geliyor, Leo geliyor, Leo geliyor.
I will drive away the darkness.
Leo Mort girdi arkadan. Evet, girebiliriz hadi.
Time to
Gir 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 gir.
Of.
Ana ultim bozdu. <laughs>
We can do it.
Dur geliyorum. Gelemedim.
Ultim bozmazsa da
Layla nerede oğlum? Yarım saat
Kanka <laughs> hareket hızı yok. Koşamıyorum. Ben bir ulti patlattım.
I will drive away the
Gerisi bende yok.
girdik, dağıldık, çıktık, <laughs> adam gelemedi ama.
darkness.
<laughs> Şıraat olun ya. Şimdiden iki kill arkadaşlar bakın. Siz bana güvenin ya. Bak bana güvenin. Bana güveniyor musun Yunus?
We can do it.
Güveniyorum desene lan şerefsiz.
Sana güveniyorum.
Tamam şimdi ver bakayım onu bana. Teşekkürler. <laughs>
<laughs>
I will drive away the darkness.
Yıkılıyorum ya yemin ederim. <laughs> E- eğlenerek maç alıyoruz arkadaşlar. Hem de neyle? Layla ile. Bakın unutmayın. Mystic Ligi'nde. Ama rakip de kötü değil ha bu arada. Valir Malir Meta Hero'ları falan hepsi var yani.
We can do it.
Yanlış anlaşılmasın. Bak. Killer geliyor maşallah maşallah. Tü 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 nazar değmesin. Abi ver bakayım şuradan bir ee, kritiğime. Gel böyle bak dokuz stack'teyim.
I will drive away the darkness.
Okey.
Turtle'a yakınlaşacak abi. Turtle'a yakınlaşın.
Gir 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 gir.
Keep it up. An ally has been slain.
Bak biri gitti.
Anam.
Killing ne diyor? Sprey diyor. Ananı avradını çekme. Herkese merhaba arkadaşlar. Instagram hesabımda bir çekiliş var. beş kişiye epik kostüm dağıtılacak. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler Instagram O A on air adresini takip etmek, ardından bu gönderiye like atmak ve altına üç arkadaşınızı etiketlemek. Hepinize bol şans diliyorum. Pazartesi günü çekiliş sonuçlarında görüşmek üzere.
Time to drive away the dark.
Ben içilen attı ulti. Öldü o. Bu da ölecek.
Yunus hadi o da öldü. Git yanımdan. Oh.
Gir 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 gir. Tanklarım gir. Gitmen lazım.
Geldim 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 geldim.
Çık çık.
Gelememişim arkadaşlar, özür dilerim.
Cana bak.
Turret has been destroyed.
Botum yok, botum. Ha botum gelmiş pardon. Botum varmış da hasarım yokmuş. <laughs> Turtle'a gel, Turtle'a gel, Turtle'a gel.
Öldüm öldüm geliyorum.
Abi yemin ediyorum Layla ile taşıyorum. Şaka gibi ya.
We can do it.
Ah be Bruno, niye o hatayı yapıp da gelmedin?
Is under attack.
Paşa yukarı gitti, paşa yukarı gitti. Aa, gitmemiş.
Keep it up until you're as brilliant as
Çakala bak. Bu nasıl bir pusu?
Buranı keser onu. Eke eke pusu.
Helal lan Uranüs. Tamam gel. Aha Redim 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 Redim'in orada bekliyor. Redim'in orada bekliyor. Yunus koş. Çakal.
Time to shine.
Ah be, çalamadım. Arkadaşlar kill çalmayı utanmıyor musunuz?
We can
Aha öldürdüm Bruno'yu. Bruno felç geçirdi. Arkadaşlar Layla meta.
Bu da ölür.
Layla meta. Lan vurun şuna bir tane.
<laughs> Hiç sanmıyorum ben de. Ölmüyorlar sonra. Ha öldü.
Aha aldı.
Çık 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 çık.
İşte diyorum abi Layla meta.
Onur o saçlarından tutarım. <laughs>
<laughs>
keep it up until you're as brilliant as me.
Oynadığım en troll maçlardan bir tanesi ama Layla'nın gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar hasara sahip olduğunu.
Ama siz ne olur Layla almayın oğlum.
I will drive away the dark.
Ama siz ne olur Layla. <laughs> Evet sonra bana linç ediyorlar arkadaşlar. Vay efendim sen sıralı da şunu oynadın, millet senden görüyor alıyor. Öyle bir şey yok abi.
We can do it.
Herkes videomuzu izlemiyor. Ama hasarını da şimdi lütfen e, görmezden gelmeyelim.
Gelin gelin boş almayın.
I will drive away the darkness.
<laughs> Bak şimdi o bak bak X-Borg geliyor.
Korkuyorum.
Bak bak aha hepsi geldi. Sürpriz.
Time to shine.
Bay bay. <laughs>
Görünmezlik bastım yanlışlıkla.
Öldü bu Hasan, öldü bu Hasan, öldü bu Hasan, öldü bu Hasan. Hasan öldü bu. Hasan biz de öldük Hasan. Hasan öldük Hasan. Hasan.
Bastım.
Aha ölmemişiz Hasan. O arkadan video izleyen kimse kapatsın.
Bir saniyeyle öldüm.
Kim o açtı video, bir şey açtı. Efsane.
Bir saniyeyle öldüm.
Evet ben bir base atayım artık. altı sıfır üç ile rakibi taş takımı taşımak beni çok yoruyor arkadaşlar.
Until you're as brilliant as me.
Bakayım küfür etmişler mi bana hiç? Stun on min Uranüs Enerji Kaka Fuck ya God of M L B B demiş sana kanka. No fake, only real. Turtle'a gel.
Yalan demiyor oğlum, adama fake diyorlar.
We can do it.
Turtle'a gel.
Geliyorum. Bizim Yunus'u biçiyorlar.
Ya Yunus toparlar kendini, sen gel Turtle'a gel.
Sonra Yunus. Geleyim.
Aha almış mı? Maviyi almış lan bu adam.
Until you're as brilliant as me.
Gel.
Bizim adam boşuna zorluyor orada mesela.
Vallahi benim redim çıkıyor. Benim şu an hiç umurumda bile değil.
We can do it.
Ben redimi alayım, devam edeceğiz.
Bot.
O nereye ulti açıyor? Ne yapmaya çalışıyor? Ben anlamadım onu.
Bana açtı da ben mükemmel.
Keep it up until you're as
O
Aa, sattı
brilliant as me.
ne saçma bir şey.
sattı sattı.
Yeni geliyor bu arada. Oha, kritiğe bak. Oha. Eridim şu an arkadaşlar.
We can do it. Time to shine.
Aa, çalamadım.
Tövbe.
O öldü. Abi mesafeyi kes. Sağ solu kes.
Layla A P mi kasıyorsun sen de? Ne yapıyorsun amına?
Ne yapıyorsun lan? Ne, ne vuruyorum oğlum deli gibi, görmüyor musun? yedi sıfır üç oynuyorum. Psikopat.
Bak ya, uyuyorsunuz ya.
Aşk olsun ya. Bak adamı nasıl deşiyorum. Bak of.
Of.
<laughs> Oh, ay atı kaydı yemin ediyorum. Gel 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 gel. Tripod'a gel. Tutun şunu, tutun şunu, tutun şunu.
I will drive away the darkness.
Girdim. Ben de. Gir, vur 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 vur.
Time to shine.
Çıktım.
Onun avradını öldü lan.
Ne? Ne?
Lan.
Öldün sen öldün.
Öldüm öldüm öldüm. Abi fenayım diyorum ya. Bak kimse anladı, anlatamıyorum. Sen rahat ol kardeşim, ben taşıyacağım. Feni pushla yavrum, pushla. Bu arada şey keser onu. Uranüs keser onu. Uranüs utandır beni. <laughs> Allah rızası için utandır. Utandırmadı. Neyse, güzel maç arkadaşlar yani yine taşımacılık falan on numara. Hadi aslanım, kesersin sen onu. Hadi duvar bug'ı, M C duvar bug'ı. Sabah yaptım duvar bug'ı. Şimdi bakayım, kritik aldık. Umutsuzluk kılıcı alalım bir daha abi. Gelene geçene tek atalım.
Kaç kaç.
Oradan çıkın.
Önündeyim önündeyim vuramıyorlar.
Oradan çıkın. Çıkın oradan. Bak Lord'u kaptırırız. Satmayalım bu saatten sonra. Şimdi ben şöyle bir ulti patlatayım.
Peki.
Redime geliyorlar. Ya da Lord'a mı gidiyorlar?
Zor da değiller.
Mitteler. Xborg nerede? Alın abi şövalyeleri, ben hepsini alacağım şimdi.
I will drive away the
Geldim oraya. Selamun aleyküm guys. Önce şu tankı bir öldüreyim.
Time to shine.
Abi adamın canı sıfır. Low H P, low H P. Öldü o. Aa, ölmedi.
Aha faşa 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 çaldı Yunus çağır. Aç çağır Yunus. Hasan tankla yavrum alayım şunu.
We can do it.
Şey, Sport var. Ultisi var galiba.
Bir şey yapamaz gel sen rahat ol.
Acil almamız lazım.
Aldım abi rahat ol. X-Borg'a dön, X-Borg'a dön, X-Borg'a dön. Gel bakayım X buraya kardeşim. Sen bir öldün kankam onu bir geç. X, X'cim öldün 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 annem öldün öldün. Hadi git köyüne. Hadi. Kardeşim oynuyor. Aha aha aha. Sattı sattı sattı. Çek bunu çek çek çek. Gel bakayım sen şuraya bir yavaşla bakayım şöyle slow'u bir ye. Ben bir hızlanayım. Sana şöyle kafana sekiz yüz sekiz yüz bir vurayım dokuz yüz bin bin.
Until you're as brilliant as me.
Kendine çok iyi bak.
otuz saniye ulti.
Layla Meta'da geç.
We can do it.
Oğlum bak tekleyemeyeceğim tek kişi şu an babaannem.
Ne vurdu lan?
Ben şuradan bir can çekeyim abi minyonlarımızdan. Dur yanlış build çıkıyorum.
I will drive away the darkness.
Şuradan bir umutsuzluk alayım abi.
Girelim ha.
Ulti atacak o.
We can
Sport geldi.
Öldü bu.
do it. Time to shine.
Bekle. Halledeceğim. Rahat ol. Sadece pozisyon koruyorum.
Team destroyed a turret.
Mid yarılmış mı? Yok.
Ne?
Oha.
Ne vurdu lan o?
Yunus'a felç geçirttirdiler. Kanka kulenin dışından kuleye alma challenge.
I will drive away the darkness.
<laughs> Dur içine gireyim de. Oh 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 oh. Yakalandım arkadaşlar. Ben iptal. Abi slow yiyince karakter bayılıyor ya. <laughs> Kardeşim Layla oynam oynamıyorum diyen de bir zahmet intihar etsin. Bu arada çıkın abi, redim de bitmişti zaten. Çık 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 çık. Feni, Feni kör oldum. Feni yapma. Yapma. Vallahi kör oldum Feni. Feni. Puh. Utanmaz arlanmaz herif seni. Yunus, ne yapıyorsun oğlum?
Satıyorum.
Niye satıyorsun oğlum? Niye gittin amının? Küfür edeceğim ha.
M S'ye girdim M S.
Oğlum o nasıl bir M S? Kardeşim iki dakikada nereye geldik? Daha demin evdeydik.
Until you're as brilliant as me.
Selamun aleyküm guys. O minyonu içeri sokamazsınız. Kesin bilgi. Redimi alıyorlar. Tamam alsın. Alsınlar, sıkıntı yok.
I will drive away the darkness.
Hasan, eğer baskıyı kurursan alırım.
Keep it up until you're as brilliant as
Uranüs'e bak, Uranüs'e yemin <laughs> ediyorum. Oyuncu. Herkes base attı bu arada. O adama gidecekler.
Hmm.
Gitmemiş de olabilirler Hasan. Fake de atıyor olabilirler.
We can do it.
Adama bak lan nasıl trollüyor, bak bak. Yar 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 midi yar o ara. Aha öldü. Hasan gel pusuya gel, pusuya gel. Gel. Babaanne pususu diyeceğiz biz bunun adına.
I will drive away the darkness.
Abi önceliğimiz Valir.
Okey.
Yunus, Yunus gitme Yunus'cum. Gitme.
Oğlum pusu atmayacağız mı?
Bekle.
Çekiyorum işte.
We can do it.
Tamam gözüktük. Saçların gözük.
Evet. Benim saçlarım gözüktü. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde sürükle Yunus.
Oğlum keşke şu Leon'un atına başkaları da binse lan.
I will drive away the darkness.
Ha anasını satayım.
Time to shine.
<laughs>
Tuttum Valeri.
Kankam.
Çık çık.
Baksana deli gibi beni kovalıyor. La bırak bırak.
X-Borg ya.
<laughs>
Oğlum bırak ya.
We can do it.
Yakalandım.
Geliyor.
Yakalandım.
Öf.
X-Borg da beni yakaladı.
Kaç abi.
Abi kaçamıyorum ki. Dur build değişikliği yapacağım.
Koşmuyor.
Tutun lan şunu. <laughs> Git lan buradan.
I will drive away the darkness. An enemy has been slain.
Dur bu build değişikliği yapacağım abi ben bir saniye.
Uranüs tanklıyor lan, koş koş.
Initiate retreat.
Ne güzel oldu. Bra bra. Dardım yedim kezban trap. Satmayacağız abi, rahat ol. Ya nereden görüyorsun be kardeşim? Babaannen de mi görüşçüydü senin ya?
We can do it.
Çekecek arkadaş.
Git buradan. Aa orada vurmuyorlar lan. Alsanıza şu Franco'yu, sattı bak o. Valir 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 Valir.
I will drive away the darkness.
Öldü Valir, öldü Valir, öldü Valir.
Okey.
Time to
İki saniye ekledim.
Ay cana bak Hasan, bir tane vur şunu Yunus, vur şunu.
Fiske attı lan, ne yapayım.
<laughs> Ya vur Hasan, vur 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 vur. Hadi be.
O ne be?
until
Ölmedi lan, vurdum ölmedi.
on piksel.
Gördün değil mi?
Ben de vurdum.
Vur şuna, vur lan.
Nereye vur lan manyak. Dur şu Bruno'yu alırız.
Üstten, üstten bitiririz ha.
Şunu yakalayın. Bak bana geliyor, şunu yakalayın. Abi şeyi sattım ya itemi.
time to shine.
Abi sekiz yüz can Bruno.
I will drive away the darkness. You destroyed a turret.
Yettim abi.
Our turret has been destroyed.
Yettim yettim, kule fokus atacağım, kule fokus.
Kuleye kitle kitle kitle
Vur vur lan.
Kule fokus, kule fokus.
kitle ben onun arkadaş.
Kule fokus saldır. Yeah! <laughs>
Yine öldüm ama.
<laughs>
Layla meteli mık. Abi adamlara Layla fokus attırdım ya. Bak adamlara Layla fokus attırdım. Daha ne yapabilirim? Yani bildiğin taşıdım ya şu kadro. X-Borg, Franco, Bruno, Valir, Faşa. Abi daha ne yapabilirim? Evet arkadaşlar, videoya like atmayı unutmuyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.